Survivor'ın gerçek şampiyonu kim? Göstermeye gidiyorum.
Kimsenin kimseye güvenmediği ama güveniyor rolü yaptığı maskeli baloya hoş geldiniz. Sizi beni yenebileceğinize kim inandırmış bilmiyorum ama sizi iyi kandırmış. Alayınız gelse alay ederim. <laughs>
Bazı şeyler yeniden yaşanmalı. Savaşmak, kazanmak ve şampiyon olmak.
Ya iyisindir ya da kötü. La Fontaine'den masallara gerek yok. Bu sene kaderim benim elimde.
Birçok kişi var şampiyon olmayı bekleyen ve hayal eden. Benim fıtratım fark yaratmak. Bir şeyler öğrenmek ve öğretmek. Şampiyon gibi yaşayıp şampiyon gibi yarışmak.
Bildiğim en iyi işi yapmaya, savaşmaya geliyorum.
Herkes çok iddialı konuşuyor. İddialı olmaya gerek yok. İcraat önemli.
Beni devirmeye çalışan her rüzgar fırtınama güç katıyor. Bekle beni Survivor. Sarı fırtına geri geliyor.
Gerçek karakterler ortaya çıktığına göre şimdi gerçek Survivor'ı çıkarma zamanı.
Şampiyon ait olduğu yere geldi. Nefsi Airlines uçuşumuz kısa bir süre sonra başlayacaktır. Kemerleri sıkı bağlayın. Çünkü uçuşumuz çok yüksekten olacak.